Ne zaman düşünüyorsunuz?
Yani nişan için beklemeye gerek var mı? Bu akşam hemen.
Sponsorlar duyunca çok mutlu olacak. Bu haberi bekliyorlardı.
Ama lütfen böyle kendi aramızda bir şey olsun Doruk'cum. Yani bizim gibi samimi. Hatta Sitare'nin evde yaparız. Ne dersin?
Olur tabii. Olur, neden olmasın?
Süper.
Zeynep'ciğim, doğru kararı verdiğine emin misin?
Verebileceğim tek kararı verdim Sitare Hanım.
Peki, ben her zaman yanındayım.
Bravo. Tebrik ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Mutluluklar dilerim. Tebrik ederim.
Doruk? Ne oluyor burada?
Zeynep'le Ozan'ın izdivacını kutluyorlar.
Ne? Aa, bak bunu hiç beklemiyordum. O Z gerçek oluyor demek.
Bravo, tebrik ederim. Bravo.
Yalnız hiç de gelin oldum gidiyorum mutluluğu yok suratında. Hayır, madem istemiyorsun niye kabul ettin?
Neden Zeynep? Neden?
Oo, sosyal medya yıkılıyor şu anda. Yarım saat falan oldu mu da otuz binden fazla takipçi gelmiş.
Ozancığım sen gidip akşam için hazırlansana.
Niye sponsorlar halletmeyecek miydi o işi? Ya ben burada hallederiz diye düşünmüştüm.
Canım biz gerekirse eve göndeririz her şeyi. Hem şimdi gelini önceden görmek uğursuzluk getirir.
Yeni nişanda oluyor muydu öyle şeyler? Neyse tamam, benim yolda uğrayacak bir yerler var zaten. Görüşürüz.
Bana anlatmadığın bir şey mi var?
Geçen akşam babam demişti ki bazı şeyleri anlatmaya kelimeler yetmez. Bu da öyle bir şey sanırım. Yani anlatacak kelime bulamıyorum.
Bak canım, mutsuz olmanı istemiyorum. Ozan'ın sana karşı ne hissettiği hiç önemli değil. Sen aynı şeyleri hissetmiyorsun ona karşı. Bu çok açık. Yanılıyor muyum? Ne değişti?
Sen dedenle babana nasıl izah edeceksin bunu ha? Nasıl izah edeceksin o mide bulantıları, o öğürmeler? Kızım sen bildiğin gebesin ya.
Ben, ben değiştim belki de. Kendimden önceye koymam gereken e, başkaları olduğunu fark ettim.
Geldim. Abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır, bu ne?
Annemin işleri işte. Damat çeyiziymiş.
E, kendi... Onlar niye gelmedi?
Ya çok istedi de. Hele Zeynep'e evlenme teklif ettiğini duyunca hemen çıkalım gidelim dedi. Ama kaç gündür hasta yatıyordu. Ben de o halde yola çıksın istemedim.
Tamam, ben ararım onu.
Ha bir de hiç aramıyorsun diye bunu yolladı. Benim şimdi bir işim var. Sonra görüşürüz.
Oğlum, aslan oğlum, Halil'im. Gelip seni son bir kez göresim vardı. Nasıl da burnumda tütüyordu. Ama kısmet değilmiş. İster miydin, memnun olur muydun bilmiyorum tabii. Uzakta olsak gözlerimiz görüyor çok şükür. Sen başka insanları ailen seçmişsin. Olsun. Sen mutlu ol da Halil'imin mutlu olduğunu bileyim, o bana yeter. Onun için şayet sözümün bir kıymeti varsa tek diyeceğim, Zeynep'e sahip çık. O kız senin için büyük şans. Bir gün çıkar da ziyaretimize gelirseniz başımızın üstünde ikinizi de bağrımıza basarız. El üstünde tutarız. Onun için bizi unutma oğlum. Bizi unutma. O bana yeter.
Bu ne cüret ya?
İyi akşamlar.
Sen az önce şeye gittin ya ondan sonra.
Abimle tanıştırayım.
Çok memnun oldum.
Sağ
Şş, şş. Kadir, Kadir. Bak Allah aşkına bugün görmezden gel. Lütfen görmezden gel. Kafanı takma. Bak Zeynep'in akşamı bu akşam berbat olmasın, tamam mı? Bak Kadir, bu kadını herkes Müjgan diye tanıyor. Melek olduğunu kimse anlamamalı, tamam mı? Hele bizim Zeynep asla bilmemeli, tamam mı? O as aslansın, hadi gel koçum.
Ama Zeynep için tamam.
Ya sen kral adamsın, gel hadi, hadi yürü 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 yürü.
Bu Kadir'le Müjgan'ın bilmediğim bir olayı mı var?
Kadir ve Müjgan mı? Nereden çıktı şimdi bu?
Kadir geçen gece sadece bana öfkelendi, ondan kaçtı sanmıştım ama... şu haline bakarsan daha önce tanıştıklarını bile düşünmemiştim. Sanki Müjgan'ı görünce kan beynine sıçradı.
Kadir'i bilmiyor musun canım? Kime ne tepki vereceği belli olur mu? Her şey olmuş olabilir. Yani birine benzetmiştir. E, nişana tanımadığı biri geldiği için ona takılmıştır. Belki arkadaşısın ya, hani arkadaşımı ayartan kadın diye bilenmiştir. Hepsi olabilir yani bunların. Ne işin var burada? Bir eğlenceyi de kaçır be kadın.
Şerefine Sitareciğim.
Evet. Merasim başlasın artık değil mi? <laughs> Vallahi kim derdi ki Zeynep'imizle Ozan'ımızı dünya evine göndereceğiz ama işte o gün geldi çattı. Değil mi? İlk adımı atacağız bugün. Şimdi adettendir diye kız isteme merasimini de aradan çıkartacağız. Gerçi adetler de önemlidir, güzeldir.
İsteme olacaksa onu ben yaparım herhalde. Bu işler aileye düşer.
Ben her iki tarafın da hamisi olarak Zeynep kızımızı Ozan oğlumuza... Gerçi oğlan bizim, kız bizim ama kızı da babasından istemek gerekir tabii. Kadir'cim ne diyorsun? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Zeynep kızımızı Ozan oğlumuza istiyoruz. Ne diyorsun Kadir'cim?
Ben, ben bilmiyorum, bizim bizim büyük babam ya. Babama soralım baba.
Kızın babası sensin oğlum.
Ne diyeceğim?
Verdim gitti.
Tamam. Verdik gitti.
O zaman nerede nişan yüzükleri? Öyle tek taşlı olmuyor tabii bu işler. Nişan yüzüklerine geçelim. Kesiyorum. Hop. Tebrikler.
Bak sen Sitare. Nasıl da kontrol altına almış herkesi. Ama ben meleksem Zeynep'i sana kaptırmam. Çalıştır saksıyı melek, çalıştır.
Abi. Gidiyor musun?
Annem istedi geldim. Nişanı da gördüm işte. Burada benlik hiçbir şey kalmamış.
Dur. Anlamadım ki hiçbir şey anlatmadın bana. Mine'ye mi gittin bugün?
Gittim. Gittim de. Meğer o mevzu zaten çoktan kapanmış.
Üzüldüm.
Aslında buraya böyle bir halle gelmiştim biliyor musun? Nişan, düğün, annemin, kardeşlerimin benim için mutlu olduğu. Kısmet değilmiş. Hem koskoca Ozan Mert dururken böyle hayaller bana mı kalmış? Selametle kardeşim.
Gördüğüm en mutsuz gelin adayı olabilirsin.
O, olabilir.
Hayır, niye katlanıyorsun o zaman? Gerçekten anlamıyorum. Hayır, mecbur musun Ozan'a? Yoksa ellerinde bir şey mi var sana karşı? Ş- şantaj gibi.
Yok, yok tabii öyle bir şey.
Peki benim elimde bir şey var desem? Göstermeme izin verir misin?
Nasıl, nasıl bir şey?
Bildiğin her şeyi unutturacak bir şey. Gel benimle.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Zeynep nerede?
Bilmiyorum ki. Ozan Bey de yok galiba.
Sitare, ben bu nişanın Zeynep'le sıfırdan temiz bir başlangıç olmasını istiyorum. Ona her şeyi anlatmaya karar verdim. Yani ikimizi.
Bu ne ya? Ozan, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne? Ne saçmalıyorsun Sitare? İki dakika bırak nefes alayım. Kafamı toplamaya çalışıyorum ya.
Hayatımızı mahvetmeye çalışıyorsun. Kim sokuyor senin aklına bunları? Abin sokuyor değil mi? O doğrucu Davut abin sokuyor aklına.
Ya Müjgan biz ne yapıyoruz? Çok ayıp oluyor yani.
Bekle. Bekle.
Ne saçmalıyorsun Sitare? Yani annemin mektubu, abimin vedası biraz sarstı. Suç mu?
Ailen sana iki duygu sömürüsü yaptı diye sen de hayatımızı mahvetmeye karar verdin. Zeynep'e her şeyi itiraf edecekmiş.
He?
Ne olacak Zeynep'e her şeyi itiraf edince? Aramızdaki her şeyi söyleyince ne olacak? Beyaz sayfa açacakmış.
Ne, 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 ne demek istiyor?
Ne olacak zannediyorsun ha? Madalya mı takacak sana? O beyaz sayfayı yırtıp atmayacak mı zannediyorsun? Ah Zeynep'ciğim, mutluluklar dilerim. Ha bu arada manevi annen ve ben nişanlın olarak seni çok güzel pışpışlıyoruz.
Ha, hayır.
O, olam, olamaz.
Yakında yasak aşkımızın beşinci yılını kutlayacağız. Ha, hazır nişanlanmışken hadi gel beraber kutlayalım, öyle mi? Harika bir nişan hediyesi. Harika, bravo.
Ne saçmalıyorsun sen? Nereden çıktı bunlar sen? Sen kıskanmaya mı başladın yine beni? Sen nişanı kıskandığın için mi böyle yapıyorsun? Hani kıskanmıyordun? Hani Zeynep'i o kadar kıskanmıyordun ki sevgiline, kendi sevgiline verebiliyordun rahatlıkla? Yatağa atınca sorun yok ama nişan takınca mı bir anda dert oldu? Sen bunca zaman sonra neden yeniden beni kıskanmaya başladın? Neden tam Zeynep benim olmuşken onu elimden almaya çalışıyorsun?
Zeynep, tatlım çok üzgünüm ama senin gözünü açmak zorundaydım.
Asıl sen ne saçmalıyorsun ya? Ya nasıl bir oyun oynuyorsun ya?
Oyun oynayan ben değilim, sensin. Hazmedemiyorsun.
Bundan bahsediyorum. Attığın mesajdan bahsediyorum. Zeynep'e her şeyi anlatacağım demişsin ya, işte ondan bahsediyorum.
Sitare telefonum yok.
Tuzak.
Sen benim annemdin.
Tutuşuyor aşk yüreğimde, bir yangın ortasında.